Merhabalar, ben kombi kart tamircisi. Ee, Demirdöküm marka Tayros model kombilerde e, kombinin önündeki e, ekrandaki bütün ledlerin hepsi yanıyor. E, hepsi yanıyor ama çalışmıyor. Ne kalorifer ne sıcak su çalışıyor arızası. E, bunun nedeni e, yüzde doksan bu görmüş olduğunuz kombinin anakartından kaynaklanmaktadır. Demirdöküm Tayros'un kartı görmüş olduğunuz şekildedir. Bunun e, değişik versiyon olanı da vardır. <coughs> Rengi sarı olanı vardır mesela. Bunlar size yanıltmasın. Önemli olan burada Demirdöküm Tayros e, kombi kartı hermetik model. E, kartın tamiratı yapılmaktadır. Yapmaktayım arkadaşlar. Yerim İstanbul Ümraniye'dedir. E, Türkiye'nin her yerinden bana kargo ile e, gönderebilirsiniz. Ortalama bir gün iş, iş gününde e, elime ulaşmaktadır kargo ile. E, kısa sürede hemen yapıp e, tekrardan e, size gönderebilirim. Maliyeti uygun olur. E, İstanbul'daysanız kendiniz getirebilirsiniz. Bir aksilik çıkmazsa kısa sürede tamiratını yapabilirim. E, sadece bu arızayla alakalı değil. Tayros kombi'de oluşabilecek tüm kart arızalarında e, benden hizmet alabilirsiniz. E, yorum yapabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Açıklama kısmında e, telefonum yazıyor, adresim yazıyor. E, aklınıza takılan bir şey olursa e, sorabilirsiniz. E, iyi günler diliyorum size.